İyi günler arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni video ile sizlerleyim arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncu Alp Navruza güzeller güzel başarılı oyuncu Ayça Işın Durandan yeni görüntüler geldi ben de bu görüntüleri hemen kanalımda video halinde sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen umarım videonun sonuna kadar izlersiniz Şimdilik fəndan bu qədər olsun. Sağlıq qalın, kanalımı izləməkdə qalın. MÜZİK